Sevdiğin işi yaparsan hayatın boyunca bir gün bile çalışmış sayılmazsın. Bu sadece güzel bir söz değil, aslında bir yol haritası. Çünkü insan sevdiği şeyi yapınca yorulmaz, zorlanınca da vazgeçmez. Peki sen gerçekten neyi seviyorsun? Zamanın nasıl geçtiğini, hangi işleri yaparken fark etmiyorsun. Biz kariyer rehberliğini şöyle tanımlıyoruz. Sevdiğin şeyleri yaparak istediğin hayata ulaşmanın yolunu bulmak. Şimdi aklından geçenleri tahmin edebiliyorum. Keşke bunu bulmanın, gerçekten bilmenin bir yolu olsa. Tanım gerçekten güzel, ilham verici. Ama insan ister istemez düşünüyor. İşte tam da bu noktada seni, kendini tanımana gerçekten yardımcı olacak güçlü bir rehberle tanıştıralım. DiSC tabanlı kariyer testi sana güçlü yönlerini, ilgi alanlarını ve sana uygun olan meslekleri gösteriyor. Sadece neye ilgin olduğunu değil, hangi üniversite bölümlerinin sana uygun olduğunu da söylüyor. Yani severek yapacağın bir meslek seçmen için sana hangi bölümlerin uygun olduğunu gösteren net bir yol haritası sunuyor. Eğer şu an tercih dönemindeysen bu farkındalık gerçekten çok değerli. Çünkü doğru bölüm seçimi sadece bir okul tercihi değil, hayatının ilk ciddi kararıdır. Kendini tanı, sevdiklerini bul, onlarla istediklerine ulaş. DiSC kariyer testiyle şimdi bu yolculuğun ilk adımı at.